Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Netmera Genel Müdürü Hasan Emre Özgür. Emre, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hasan Emre Özgür'le birlikte bugün fintech sektörünü değerlendireceğiz. İlk 9 ay nasıl geçti, sektörde neler oldu ve elbette dijital tarafı konuşacağız. Dijitalde büyümek isteyen şirketlerin ihtiyaçları çok önemli. Bu alanda neler gerekli, Netmera bu alanda neler yapıyor? Yine pazarlama ve büyüme amaçlı teknoloji ürünleri yapay zeka tarafından nasıl etkileniyor, pazarı nasıl değiştiriyor yapay zeka, detaylı bir şekilde konuşacağız. Her birimizin cep telefonunda onlarca uygulama var. Bu uygulamalar ne kadar riskli, detaylı bir şekilde konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde zaten bazı hacklenme olayları oldu. Biraz üzerine konuşacağız Emre Bey ile birlikte. Bir de tabii pazarlama teknoloji alanında yasal düzenlemeler kritik öneme sahip. Bu alanda neler yapılıyor? Ne gibi ihtiyaçlar var regülasyon tarafında? Yine Hasan Emre Özgür'e soracağız. Başlarken istersen öncelikle hayırlı olsun diyeyim çünkü yeni görevinde ilk yayını yapıyoruz seninle.
Teşekkür ederim. Evet.
Netmera'dan bahsetmeni isteyeceğim. Hangi hedeflerle, ne zaman kuruldu, değer önerisi nedir Netmera'nın müşterilerine, hedef müşteriler hangi sektörlerde yoğunlaşıyor? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geliriz.
Devam ederiz, evet. Netmera 2008 yılında Ahmet Başaran kurucumuz tarafından, Ahmet Başaran bir yazılım kökenli, kurumsal hayatta belli rollerde bulunmuş. Sonra 2008 yılında Inomera adında bir şirket kuruyor ve Netmera da aslında Inomera içinde bir ürün olarak 2014 yılında ortaya çıkıyor. İşte mobil öncelikli olmak kaydıyla dijitalde büyümek isteyen şirketlerin büyüme ve pazarlama iletişimi ihtiyaçlarını gidermek amacıyla geliştiriliyor. Sonrasında o kadar büyüyor ki 2019 yılında da spin-off ederek ayrı bir tüzel kişilik, ayrı bir şirket haline geliyor. Ve burada da bugünkü halimize gelmiş oluyoruz. Netmera çok büyük aslında. Bloomberg HT'de müşterimiz. Şu anda 100'den fazla kurumsal büyüklükte müşteriye hizmet veriyoruz. 300'den fazla mobil ve web uygulamanın içinde yer alan, 500 milyondan fazla tekil olmayan kullanıcıya ulaşmış, Türkiye'de neredeyse diyorum artık herkesin cebinde bulunan, ayda 30 milyar event toplayan, ayda 30 milyar push gönderen kocaman bir platform aslında. Müşterilerimiz çoğunlukla Banka, fintech, medya ve telko sektörlerinde yoğunlaşıyor. İşte telkonun tamamıyla çalışıyoruz, operatörlerin tamamıyla. Medya sektöründe neredeyse %80 ile siz de dahil olmak üzere çalışıyoruz. Bankalarda, fintechlerde çok ciddi müşterilerimiz var. Orada da büyüyoruz. Bu şekilde gelişime devam ediyoruz. Netmera'nın değer önerisine de diyecek olursak, dediğim gibi özellikle mobil öncelikli olmak kaydıyla markaların dijitalde büyüme stratejilerine destek olan bir pazarlama ve etkileşim platformu diyebiliriz. Müşteri datasını anlamak, anlamlandırmak, segmente etmek, kanallar üzerinden, dijital kanallar üzerinden müşteriyle iletişim kurmak üzerine kurgulanmış bir ürün, platform.
Emre, şimdi sen fintech sektöründe tecrübeli bir isimsin.
Evet.
Önemli görevlerin var. Hem banka tarafında hem fintech şirketlerinde önemli görevlerde bulundun. Dolayısıyla bir fintech sektörünü değerlendirmeni isteyeceğim. Yılın 9 ayını neredeyse kapatmak üzereyiz. Bu süreç fintech sektörü için nasıl geçti? Netmera üzerinde nasıl geçti?
Valla dediğin gibi farklı rollerde böyle ortada bankacılık, finans, fintech hep duruyor. Ben çevresinde dolanıyorum <laughs> sürekli. Yine fintech'te çok değerli tabii ki müşteri portföyümüzü oluşturuyor bizim. Benim gördüğüm bu ilk 9 ayda yeni elektronik para ödeme kuruluşları, yeni fintechler kurulmaya da devam ediyor. 90'ı aşmış şu anda elektronik para ödeme kuruluş sayısı ama ben biraz daha geniş yorumlayı tercih ediyorum. Hani katma değerli servis sağlayıcıları, özel entegratörler, platform sağlayıcıları, bunlar da aslında fintech kategorisinde sayılabilir ve bunların da adedi açıkçası lisanslı olmayan kuruluşların da adedi artıyor. Bu iyi bir gelişme. Benim için de pazar genişliyor. Hem bizim müşteri potansiyelimiz artıyor. Hem tabii finansal kapsayıcılık artıyor. Çözüm seçenekleri artıyor piyasada. Gördüğüm şöyle bir nokta var. Özellikle yasal düzenlemelerin de desteğiyle bu açık bankacılık, servis bankacılığı modeli gibi modellerin de gelmiş olmasıyla mesela işte Getir Finans, FIBA Banka işbirliği. Eskiden benim o zaman bankalarda çalıştığım dönemlerde rakip gibilerdi fintechlerle bankalar. Şimdi artık arkadaş oldular, ortak işler yapıyorlar. Bunun için satın alımlar gerçekleşiyor, konsorsiyumlar kuruluyor, işbirlikleri ortaya çıkıyor. Bu güzel bir nokta bence. Aralarda köprüler kuruluyor, yeni modeller ortaya çıkıyor. Ayrıca Türkiye'den de çok önemli fintechler, işte Midas gibi, CPay gibi fintechlerin 2025'te çok önemli yatırım aldıklarını gördük.
Çok ciddi yatırım aldılar, önemli değerlendirme. Evet.
Dolayısıyla demek ki çok iyi örnekler çıkarabiliyoruz, iyi bir endüstriye sahibiz. Bizim için de açıkçası bu hem potansiyel hem de bizim için de gurur kaynağı diyebilirim. Netmera'da nasıl geçti ilk 9 ay? Ben Mayıs ayında dahil oldum Netmera'ya. Mayıs'ın ortasında dahil oldum.
Netmera bir dönüşüm içinde, onu söyleyebilirim. Ahmet Bey'in, kurucumuzun özellikle artık globalleşme, global büyümemizi hızlandırma ve özellikle banka ve fintech dikeyinde büyüme hedefleri doğrultusunda ekibi genişletiyoruz. Ben ve işte pazarlama ekiplerine arkadaşlarımız dahil oldu. Ve bizim için de bir dönüşüm başladı diyebilirim. Ürünü işte yeniden konumlandırdık, modüler olarak anlatmaya başladık. Detaylarını da konuşuruz zaten.
Evet.
Dolayısıyla biz Netmera olarak da 2025'te bir dönüşüm içindeyiz. Artık daha çok böyle podyuma çıkacağımız, kendimizi göstereceğimiz bir döneme biz de girdik.
Hı hı. Peki şimdi dijitalde büyümek isteyen şirketlerin ihtiyaçları ki şirketler artık orada büyüyorlar.
Evet.
Çünkü kullanıcılar, tüketiciler orada. İhtiyaçları neler? Siz burada nasıl bir çözümle yaklaşıyorsunuz ihtiyaçlara? Ve tabii ki en önemlisi rekabette öne çıkmak için nasıl ayrışıyorsunuz?
Tabii çok zor. Sonuçta bir sürü rakibimiz var. Çok da değerli rakiplerimiz. Şöyle bir güzelliğimiz var aslında. Türkiye'nin çıkarmış olduğu bir unicorn var bizim endüstrimizde, bizim rakibimiz. Bu da aslında hem bize motivasyon sağlıyor ve açıkçası önümüzü de açıyor. Dolayısıyla kendimize güvenimizi de arttırıyor. Şimdi şöyle biraz rakam vereyim. Dijital dediğimiz zaman 2024 yılında iOS ve Android store'larda ortalama 450 bin yeni mobil uygulama yayına alınmış tüm dünyada. Günde, belki inanmayacaksınız ama günde 252 bin yeni web sitesi yayına alınıyor. Dolayısıyla inanılmaz rakamlar. Yani milyonlar, milyarlardan bahsediyoruz.
İnanılmaz rakamlar gerçekten.
Yani dijitalde patlama yaşanıyor. Tabii ki yapay zeka falan da artık işin içine girdi. Onları da konuşuruz ama yani bankacılık istatistiklerine baktım. 2024'te hacimsel olarak bankacılık işlemlerinin %75'i dijitalde gerçekleşmiş. Bunların %96'sı mobil uygulamalarda gerçekleşmiş. Yani mobili ve web'i artık çok farklı. Yani bütün her şey, etkileşim orada gerçekleşiyor, davranışlar orada gerçekleşiyor. Biz de burada açıkçası şirketlerin o dijital kanallarda gerçekleşen davranışları anlamaları ve bunun üzerine aksiyon almaları için destek oluyoruz. Şimdi ihtiyaçlar nedir diye bakarsak bunu 3 kategoride sınırlandırabiliriz. Bir, analitik ihtiyaçlar. Yani neler oluyor dijital kanallarda, bunu anlaması gerekiyor markaların. Müşteri davranışlarını, dijital ayak izlerini toplaması gerekiyor. Diğeri deneyim ve etkileşim. Burada o müşterileri anladıktan sonra onları segmente etmesi, onlara uygun kampanyalar dizayn etmesi, uygun teklifleri oluşturması gerekiyor. Son olarak da iletişim. İletişimi de sadece bir mobil uygulama üstünden aldığınız push mesaj olarak değerlendirmeyin. Evet. SMS, WhatsApp, Facebook ya da e-mail gibi kanallar da bir iletişim kanalı ve onların da aynı platform üzerinden orkestrasyonu yapılması da kritik. Biz bu ihtiyaçları açıkçası gideriyoruz Netmera olarak.
Hı hı. Peki şimdi pazarlama ve büyüme amaçlı kullanılan sizin gibi teknoloji ürünleri var ve yapay zeka gelişimi var bir de herkesin gündemi.
Evet.
Nasıl etkiliyor yapay zeka gelişimi? Şirketler için katma değerinizin azalacağını düşünüyor musunuz?
Bir diğer sorum da dönüşüme ayak uydurmak için neler yapıyorsunuz?
Yapay zeka şöyle, yapay zekayı Netmera kendi içinde bir yan ürün veya özellik olarak değerlendirmiyor açıkçası. Biz bu dönüşümü çok önceden başlatmışız zaten. Ben daha şirkete dahil olmadan önce. Yapay zeka şu anda Netmera hizmetlerinin kalbine oturmuş vaziyette. Yeni yeni ürün özellikleri de gelişiyor tabii ki. Siz artık bir pazarlama platformu değil, aslında müşterinin davranışlarını anlayan, daha belki de oluşmadan öngören ve onlara aksiyonlar planlayan ve bunun da iletişimini yapan bir noktaya geçmeniz gerekiyor ve yapay zekanın da bu tabii her aşamada size desteği oluyor. Şöyle diyebiliriz bir de, data çok önemli. Yapay zeka, herhangi bir yapay zeka ürününün doğru çalışması için, mesela bir navigasyon uygulaması düşünelim arabamızda, değil mi? Eğer navigasyon uygulaması muhteşem bir algoritmaya sahip olsa bile, eğer doğru trafik verileri, lokasyon verileri zihninde olmazsa onu işleyebilir mi? İşleyemez. Biz de dijitalde açıkçası herhangi bir yapay zeka uygulamasının da kullanması için gerekli olan bütün müşteri datasını, zaten davranışlarını topluyoruz. Bu anlamda bir kere zaten çok önemli bir hale geliyoruz yeni dünyada.
Evet.
Onun dışında topladığımız datayla zaten müşteri, işte atıyorum bu müşteri kredi başvurusunda bulunacak mı? Bu müşteri bizden ayrılacak mı? Bu müşterinin yeni ürüne ihtiyacı var mı gibi ön sezili aksiyonlar almanız. İşte ne bileyim bu müşteriye ben nasıl bir görsel dizayn etmeliyim diye panele metinleri veya görselleri otomatik AI'lerle oluşturmanız ya da bir prompt yazarak istediğiniz bir rapor oluşturmanız ya da örnek bir segment oluşturmanız gibi AI'ın açıkçası Netmera platformunun içinde çok fazla alanda kullanımı zaten mevcut ve gelişimde devam ediyor. Şimdi asistanın betası çıktı. Çok yakın zamanda piyasaya sürüyor olacağız.
Şimdi Emre, geçtiğimiz haftalarda bir talihsiz bir olay yaşandı. 2 hafta önceydi ya da geçen haftaydı, tam hatırlayamadım ama sen daha iyi hatırlarsın.
Evet. 2 hafta olma, evet olabilir.
İki hafta olabilir. Şimdi bazı önemli markaların, ki içinde büyük bir spor kulübü de var,
Evet.
mobil uygulamalar üzerinden kullanıcılara istenmeyen bir mesaj gönderildi. Da kurumlar açıklama yaptı. Hani biz göndermedik, çalıştığımız bir üçüncü parti kaynaklı gibi. Sizce cebimizde taşıdığımız bu uygulamalar ne kadar riskli? Hepimizin telefonunda onlarca, bazen yüzlerce uygulama olabiliyor. Bir mobil uygulamanın içinde sizin gibi çok farklı yazılım ürünü de yüklenmiş olabiliyor.
Hı hı.
Bu riskimizi artıran bir şey midir? Bütün izleyici, çünkü bütün o haberleri okuyan herkesin kafasında benzer soru vardı.
Tabii. Yani başka şey de gönderilebilirdi. <laughs> Yani hani yine ucuz atlattık diyebilirim.
Tabii ki yani bu tarz risklere karşı kesinlikle ucuz atlatılır. Bu tarz risklere karşı nasıl önlemler alıyorsunuz? Hiç başınıza böyle bir şey geldi mi?
Ya çok şükür gelmedi ama gelmemesi gelmeyeceği anlamına gelmez.
Anlamına gelmez, evet.
Hepimizin uyanık olması, asla bana bir şey olmaz dememesi ve gelişmeye sürekli devam etmemiz gerekiyor. Şimdi tabii ki bizim gibi platformların SDK adı verilen bir takım yazılım eklentileri var ve bunlar cebinizdeki işte o spor kulübünün uygulamasının içine ben bir parçacık veriyorum ve oraya entegre ediliyor. Dolayısıyla aslında o uygulamanın içinde benden bir parça da oluyor. Sadece ben değil, başka başka bir sürü parçacıklar da oluyor ve o parçanın kendi içinde güvenli olması, aynı zamanda da işlemi yapının bütünüyle de güvenli bir şekilde iletişime geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla aslında çok katmanlı güvenlik seviyeleri, güvenlik önlemleri almanız gerekiyor. Şimdi Netmera burada ne yapıyor derseniz, bir kere bizim kullanıcı yetkilerimiz mesela işte IP bazlı sınırlı. Atıyorum sizin o mesela markalar, 4 tane marka maalesef. Bu arada atladım affedersiniz ama bütün o markalara geçmiş olsun diyorum. Bizim içinde olduğumuz bir pazar var. Burada bahsi geçen bir tedarikçiler var. Tedarikçilere de geçmiş olsun diyoruz. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Bugün o başa gelen bizim de başımıza gelebilirdi. Dolayısıyla sektör olarak bundan olumsuz etkileniyoruz. Onu da atlamadan söyleyeyim. Şimdi ne tarz güvenlik önlemlerimiz var? Mesela işte kullanıcının IP sınırlaması. Sen oturdun buradan bir işlem yapma yetkin var ama yarın gittin başka bir PC'den girmeye çalışıyorsun. Mesela biz bunları anlayıp engelliyoruz. Ya da güvenlik anahtarları var bu işler için. Bu güvenlik anahtarlarının farklı farklı olması, dağıtık olması, erişilememesi gerekiyor. Bu tarz uygulamalarımız var. Artı tabii bir sürü global anlamda geçerli çok güvenlik sertifikalarımız var. Her yıl denetlemeye giriyoruz bağımsız denetim kuruluşları tarafından. Dolayısıyla çok ciddi bir arkasında çalışma var bu konularda risk almamak için.
Biraz düzenleme konusuna gelmek isteyeceğim Emre.
Evet, lütfen.
Yani sizin gibi pazarlama teknolojileri konusunda yasal düzenlemeler var mı? Çünkü hedeflediğiniz sektörler ya da çalıştığınız sektör arasında bankalar var, finans kurumları, fintechler, telekom, bunlar oldu.
Spor uygulamaları da var. Mesela Maçkolik kullanıyor musun bilmiyorum. Ben kullanıyorum tabii ki. Gol olmadan bildirim gönderen uygulama bizim platform üzerinden gönderiyor.
Oğluma kapattırıyorum ben maç izlerken önden bilgi almayayım.
Yani <laughs> ya evet, kapatılıyormuş yani yayın daha yayıncıdan yayın gelmeden evde gol haberlerini aldığı için insanlar bazen tabii rahatsız oluyorlarmış ama yapacak bir şey de bir iş kapatıyor.
Yönetmenimiz İlhan da kapatıyormuş kulağımız.
Evet ama yani yapacak bir şey yok. Ondan faydalanan çok da insan var.
<laughs> Çok hızlı atıyorsunuz o zaman pushları.
Evet, biraz fazla yani saniyede 5 milyon push atabilme yeteneğimiz var. Dolayısıyla mobilde inanılmaz bir gücümüz var diyebilirim.
Şimdi
Yani sadece bankalar ve fintechler değil müşterilerimiz.
evet. Dolayısıyla yani şimdi hani bu yasal düzenlemelere tabi olan tabii sektörler bunlar.
Evet.
Dolayısıyla bu mevzuatların size etkisi nasıl oluyor?
Şöyle çok kritik tabii. Yani çalıştığın endüstrinin yükümlülüklerine uymak durumundasın. Biz işte banka, fintech, işte kripto, aracı kurum vesaire, işte telekom operatörleri dediğin zaman BDDK, SPK, Merkez Bankası, BTK gibi, MASAK gibi kurumların sonuçta yaptığı düzenlemelere senin de sunduğun ürünün, platformun uyumlu olması gerekiyor. Dolayısıyla burada özellikle birinci ne dersiniz mesela datanın yurt dışına çıkmaması gerekiyor. Mesela burada bazı işte rakip uygulamalarda yurt dışından sunucu hizmeti, bulut hizmeti verildiğini biliyoruz. Mesela bunlar uyumsuzluk yaratabiliyor ama Netmera platformu kendi içinde tamamen farklı seçeneklerde yurt içinde datayı tutacak. Az evvel bahsettiğim gibi farklı güvenlik katmanlarıyla datanın güvenliğini sağlayacak, kullanıcı güvenliğini sağlayacak şekilde organize olmuş vaziyette. Özellikle bu data KVKK konularının ciddi bizim için de önemli olduğunu söyleyebilirim. Ama bugün özellikle pazarlama teknolojisi bizi de düzenleyen, denetleyen bir mevzuat var mı desen yok. Ama biz dolaylı olarak bankaların, kurumların tabi olduğu mevzuatlara da uyum sağlamak zorunda kalıyoruz. Bu da çok ciddi bir gerçekten önemli nokta.
Şimdi Emre 4 dakikamız var. İki sorum daha olacak.
Evet, lütfen.
Bildiğim kadarıyla daha önce yatırım almadı Netmera. Yatırım ya da yurt dışına açılma planları var mı?
Var.
Detaylarını isteyeceğim.
<laughs> Var.
Belki buradan yatırımcılarla ilgili yorum yapmak istersin. Çünkü yorum yaparken de bahsettin, özellikle CPay ve Midas'ın aldığı çok ciddi yatırım, fintech sektörü içinde güçlü yatırımlardı, moral veren yatırımlardı bunlar.
Evet. Tabii. Kesinlikle.
Önümüzdeki haftalarda sevgili Egemen Arslan'ı da konuk edeceğiz burada.
Süper. Sevgilerimi iletin.
Detaylarını konuşacağız. Bu iki yatırım aslında biraz da sektöre moral oldu ve özellikle yabancı yatırımcıların tekrar Türk fintech sektörüne ilgisinin arttığının da bir göstergesi aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya biz her ne kadar bir fintech olmasak da sonuçta oraya yapılan yatırım bizi de motive ediyor.
Tabii ki sizi motive ediyor.
Ama bizim için açıkçası benim için Netmera'lı olmanın en büyük motivasyonlarından bir tanesi bu alanda Türkiye'nin bir unicorn çıkarmış olmasıydı. Gerçekten bu çok büyük bir motivasyon kaynağı. Siz de başarabilirsiniz. Zaten bir sürü şey başarmış Netmera. Birçok müşteriye ulaşmış ama önümüzün açık olduğunu bana ispat eden konulardan bir tanesi bu gerçekten. Yatırım konusunda evet, benim de şirkete dahil olmamın nedenlerinden bir tanesi bu açıkçası. Globalde büyümemiz lazım. Şu anda 7 tane ülkede Netmera'nın müşterisi var. Fakat yurt dışı ciromuzu ve müşteri adedimizi büyütmek için açıkçası finansal kaynağa tabii ki ihtiyacımız var. Bunun için hem yurt içinden hem yurt dışından yatırımcılarla görüşüyoruz. Bazılarıyla ciddi şekilde ilerledik ama ben hani buradan da söyleyeyim. İlgisi olan varsa zevkle dinlemek, buluşmak çok isteriz. Şu anda ben biraz şey diye anlatıyorum. Yani o işte unicorn olan örneğimiz varken ah keşke kaçırmasaydım da ona hani dutlukken yatırım yapsaydım diyenlerin için ikinci şans Netmera olabilir. Çünkü Netmera enteresan bir şekilde aslında bugüne kadar çok şey başarmış. Fakat bunu mütevazi duruşuyla açıkçası karşılığını almak için 2025 yılını <laughs> beklemiş, parlamak için diyeyim. Dolayısıyla bu yıl bizim için önemli bir yıl. Son çeyrekte de bu yatırım sürecini kapatmayı başarıyla ve yurt dışı organizasyonumuzu da bir an evvel kurmayı planlıyoruz.
Şimdi son 40-45 saniyemiz, 2025 dedin, son çeyreği ve 2026'yı değerlendirecek olursan orada hedef ne şirkette?
Evet.
Sizden nasıl haberler duyacağız?
Ya dediğim gibi işte öncelikle yatırım turumuzu kapatmak. Marka algımıza çok yatırım yapıyoruz. Pazarlama ekibimizi de geliştirdik bu konuda. Çok ciddi transferler yaptık. Marka konumlandırmamızı şimdi daha güçlendiriyoruz. Bizi daha fazla yerde görmeye başlayacaksınız. 2026'ya hazırlanıyoruz açıkçası. Organizasyonumuzu yapılandırıyoruz. Yurt dışında çalışacak arkadaşlarla prensip el sıkışmalarında bulunduk. Umuyorum ki finansal kaynağımızı da elimize alınca hepsini hayata geçireceğiz. Yürüyüşümüz, koşmamız diyeyim, yürüyüşten koşmaya geçmek bizim için yeni başladı.
Emre, çok teşekkür ederim katılımın için.
Ben de teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun yeni görevin ve hedefler doğrultusunda başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Netmera Genel Müdürü Hasan Emre Özgür'dü. Kısa bir aranın ardından PPK özel yayını sizlerle olacak. Hoşçakalın.